Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Göçmenler için Almanca testi A2-B1 sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Bu alandaki ilk örneğimiz sevgili arkadaşlar. DTS açılımı Deutsch Test für Zuwanderer, göçmenler için Almanca testi. Almanya'daki göçmenlerin oturum almak için girdiği sınav. Yazma bölümüne bakalım arkadaşlar. Bir tane mektup hazırladım sizlere. Umarım faydası olur. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa başlayalım dersimize. Buradaki mektubumuz arkadaşlar 4 tane öncül olacak. İlk öncülümüz her zaman yazma sebebi olacak. Bakalım mektubumuza. Siz bir satış danışmanı olarak, satıcı olarak bir iş için ilan okudunuz. Bununla da ilgilendiniz. Bu yüzden işverene yazıyorsunuz. Bir hitap ve selam da unutmayınız, yazınız denilmiş mektupta. Kelimelere tek tek bakalım. Sie resmiyet bildiren siz. Haben normalde sahip olmak ama buradaki anlamı sahip olmak değil, bir yardımcı fiildir. Almanca'da geçmiş zaman yaparken fiiller üçüncü halde cümlenin en sonuna gider. Haben ya da sein yardımcı fiilini alırlar. Lesen okumak, bir şeyi okumak nesne alır ve haben yardımcı fiilini alır. Buradaki haben sahip olmak anlamında değil, geçmiş zaman cümlelerindeki kullandığımız yardımcı fiil görevinde. Haben gelesen, Sie haben gelesen, siz okudunuz. Ich habe gelesen, ben okudum. Bu anlamda sevgili arkadaşlar, gelesen, lesen fiilin üçüncü halidir ve cümlenin en sonundadır. Bir ilan için bir iş olarak Verkäufer, satıcı, satış danışmanı olarak da tercüme edebiliriz. Parantez içine in dedim, mektubu yazan kişi. Bu mektuba cevap yazan kişi erkekse Verkäufer olarak yazacak. Ben satış danışmanı, satıcı olarak bir iş ilanı okudum. Kadınsa Verkäuferin olarak yazması için bu şekilde belirtilmiştir sevgili arkadaşlar. Als olarak anlamında. Interessiert an bir şeyle ilgilenmek. Daran burada zamir anlamında. Bununla ilgilendiniz. Neyle ilgilendiniz? Bununla. Sind, sein fiilinin Sie'ye göre çekimi. Siz bununla ilgilendiniz. Bu yüzden yazmak siz, schreiben an ile birlikte kullanılır. Birine bir şeye yazmak. Birine bir yere yazmak. Schreiben an. Arbeitgeber işveren. Siz işverene yazıyorsunuz. Schreiben Sie yazınız. Auch D'da bir Anrede hitap, yani şunu kastediyor. Und einen Gruß ve bir selam. Selam dediği de şu bitiriş.
Evet, bakalım sevgili arkadaşlar. İlk soru her zaman bu olur. Grund für das Schreiben. Yazma için sebep. Grund neden sebep? Yazmanızın sebebi, nedenini yazacaksınız. Ben bir ilan okudum, bununla ilgilendim ve bu yüzden yazıyorum olacak. Siz kimsiniz? Wer sind Sie? Şuraya yazacağız. Z'yi düzeltelim hemen. Siz kimsiniz ya da stellen Sie sich vor şeklinde çıkabilir. Sich vorstellen kendini tanıtmak demek. Kendinizi tanıtınız ya da siz kimsiniz? İkisinden biri. Yani bu şekilde ikisi bir gelmez. Ya wer sind Sie yazar ikinci öncülde ya da stellen Sie sich vor yazar ya da Information über sich de yazabilir. Kendiniz hakkında bilgi veriniz. Onu da şuraya ekleyeyim. Parantez içinde. Bazen bu şekilde de gelebiliyor. Information bilgi, Informationen bilgiler, über hakkında, sich de kendi. Kendiniz hakkında bilgiler veriniz. Bu üçünden biri gelirse kendinizi tanıtmanız gerekiyor. Deutschkenntnisse Almanca bilginizi söyleyin. Berufserfahrung da mesleki deneyim demek. Mesleki deneyiminizden bahsedin. Bu iş için kaç yıllık bir mesleki deneyime sahipsiniz? Evet, burada herhangi bir kişiye yazmıyoruz. Bir işveren demiş. Yani genel bir yere yazıyorum. O nedenle sehr geehrte Damen und Herren, saygıdeğer bayanlar ve baylar ya da sayın yetkili olarak tercüme edebilirim. Burada Arbeitgeber, bunu bir erkek şahıs olarak alıp sehr geehrte şöyle de bir hitap yapabilirdim. Yanlış olmazdı. Hemen ilave ekleyeceğim buraya ve rengi de değiştireyim ki karışmasın. Sehr geehrter Herr Müller. Burada isim verilmemiş. Ben örnek bir Bay Müller şeklinde, çünkü erkek bu. Arbeitgeber. Die Arbeitgeberin olurdu kadın olsaydı. İşveren derken herhangi bir kurum kuruluş olarak da kabul edebilir. Saygıdeğer bayanlar ve baylar veya sayın yetkili olarak tercüme ettiğimiz Sehr geehrte Damen und Herren ile hitap yapabilirsiniz. Ya da siz herhangi bir soy isim uydurarak Sehr geehrte Herr Müller veya Herr Schmidt şeklinde bir hitap da yapabilirdiniz. İkisi de doğru. Hitapla ilk cümle arasında bir satır boşluk bırakalım ve ilk cümlemiz mutlaka küçük harfle başlasın. Hitaptan sonra da virgülü unutmuyoruz. Hemen alt satırdan devam ediyoruz. Aynı hizada yazıyoruz. Başlık şekilde bunu ortadan yazmıyoruz sevgili arkadaşlar.
İlk cümleyi şuraya kadar, deshalb'e kadar alıyorum ilk cümleleri. Daha doğrusu iki cümle var burada. Sie formunda yazılan cümleleri ich formunda yazıyorum. Sie ich dedim. Haben'ı ich'e göre çekimledim. Noktaya kadar aldım. Ben bir ilan okudum ve yazan kişi ben kadın olduğum için Verkäuferin dedim. Erkek yazıyorsa bunu bu in'i yazmayacak. Als Verkäufer olarak yazacak sevgili arkadaşlar. Ben satış danışmanı olarak, satıcı olarak bir iş için ilan okudum. Bununla da ilgilendim. Sie'yi ich, sind'i de ich'e göre çekimledim. Ich bin daran interessiert dedim. Deshalb schreibe ich Ihnen. Bu yüzden yazmak. Ben size dedim ve yazma nedenimi oluşturdum. İlk öncülümü yazdım. Şimdi kendimi tanıtıyorum. Örnek bir şekilde kendimi tanıttım. İsmimi söyledim. Ich heiße Yasemin. Benim adım Yasemin. Ich bin verheiratet. Evliyim. Ich bin 38 Jahre alt. 38 yaşındayım dedim. Şurada başka bir cümle yazmışım. Yazacakmışım. Yazmamışım. Sonra vazgeçmişim. Buraya yine Ich habe eine Tochter, ich habe einen Sohn, ich habe zwei Kinder gibi ekleyebilirsiniz. Kendinizi tanıtmada arkadaşlar en az 4 cümle benim önerim. 5-6 cümlede yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben adımı, medeni durumu, yaşımı ve bir tane de hobi yazdım. 2-3 tane hobi de yazabilirsiniz. Meine Hobbys sind Schwimmen und Fahrradfahren da diyebilirsiniz. Kendinizi tanıtmada en az 4 cümle olsun. 5-6 cümlede yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada Almanca bilgisi dedik. Ich spreche gut Deutsch dedim. Siz de bunu özellikle yazdım. Çünkü A2 B1 seviyesi demek iyi Almanca konuşuyor olalım. Ein bisschen de olsa olur muydu? Bence olurdu. Bir problem olmazdı. Ama sehr gut demeniz için en az bir B2 olmanız gerekiyor. O nedenle gut yazmanız yeterli olacak ya da ein bisschen de yazabilirsiniz. Ben iyi Almanca konuşuyorum ya da ein bisschen Deutsch da diyebilirsiniz. Almanca seviyemi de belirttim. Mesleki deneyim olarak ben dedim ki ben 2014'ten beri satış danışmanı olarak çalışıyorum dedim. Seit'ten beri demek arkadaşlar als olarak buraya da siz burada yılı değiştirebilirsiniz ya da şöyle de diyebilirdiniz o kısma. Örnek veriyorum. Seit 5 Jahren. 5 yıldan beri çalışıyorum diyebilirsiniz şu kısım için. Şöyle yapacağım. Evet, böyle yapalım ilaveten. Bu kısım için bunu da diyebilirdiniz ya da ben 5 yıl satış danışmanı olarak çalıştım da diyebilirdiniz. Ich habe Für 5 Jahre als, şunu şuradan kopyala yapıştır yapalım noktalı A'yı yazabilmek adına. Evet. Burada bir firma da söyleyebilirdiniz. X firması. Gearbeitet. Mesleki deneyimi bu şekilde de söyleyebilirdiniz. Şöyle paranteze alalım. Ich warte auf eine Antwort ya da Ihre Antwort. Bir cevap bekliyorum veya cevabınızı bekliyorum ya da bir cevap rica ediyorum. Saygılarımla deyip isim soyisim yazabilirsiniz. GAST sınavı olarak da geçebilir arkadaşlar bu. DTS A2-B1 olarak da geçiyor. Onun da açılımı Akademik Çalışma Hazırlama ve Test Geliştirme Topluluğu. GAST yapıyor bu sınavları Almanya'da. Bilginiz olsun. Umarım faydalı olur sevgili arkadaşlar. İlk mektubumuzu bu şekilde hazırladım. Devamı gelsin diyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Yine sınava hazırlanan A2 B1, DTS A2 B1 sınavına girecek olan arkadaşlarınız, tanıdıklarınız varsa videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım almanca.aile birleşimi açıklama kısmına bırakıyorum. Telegram linkimi de bırakacağım. Herkese başarılar. Hoşça kalın.